Aşağıdaki grafikte A ve B musluklarının bir depoyu doldururken akıttıkları su miktarının zamana göre değişimini göstermiştir. Depo boşken A ve B muslukları aynı anda açılırsa depo on iki saatte doluyormuş. B musluğunun kapasitesi bir buçuk katına çıkarılırsa iki musluğun birlikte aynı depoyu beş saatte doldurabilmesi için A musluğunun kapasitesi kaç katına çıkarılmalıdır? Şimdi A musluğu iki saatte altmış metreküp su mu boşaltıyormuş? O zaman bir saattekini bulalım. Direkt altmış bölü iki de yapabilirsiniz. Buradan otuz metreküp olarak bulabilirsiniz saattekini. B için de yaparsak altmış bölü üçten yirmi olarak saatteki hızını buluyoruz. Bu ikisi ne yapıyormuş? Bu hızlarda depoyu on iki saatte dolduruyormuş. Bir saatte bunlar ne kadarını doldurur? elli metreküpü doldurur. O zaman elli çarpı on iki yaparak deponun kapasitesini bulabilirim. Deponun kapasitesi kaçmış? altı yüz metre küpmüş diyoruz depo için. Şimdi depoyu bulduk. Bize diyor ki B musluğunun kapasitesi yani yirmi olan, yirmi metreküp olan hızını bir buçuk katına çıkarsın diyor. Bir buçukla çarptığım zaman kaç oluyor? otuz metreküp oluyor. Yani artık yirmi değil otuz metreküp su boşaltacak diyor. İki musluğun birlikte aynı depoyu beş saatte doldurabilmesi için A'nın kapasitesi kaç katını çıkarılmalıdır diyor. Biz burada otuzdan devam edersek biraz karmaşıklık olabilir. Ama ne yaparsak altı yüz metreküpü beşe bölersek yani saatte dolduracağı su miktarını bulursak altı yüzü beşe böldüm ve yüz yirmi olarak buldum. otuzunu B musluğu sağlıyorsa geriye kalan doksanını kim sağlar? A musluğu sağlar. Yani A'nın hızı artık doksan metreküpe çıkması lazım. A'nın normalde hızı otuzdu. otuz çarpı diyorum. Ne diyeyim buna da Y diyeyim. otuz çarpı Y doksan ise Y'yi de buradan üç olarak buluyorum. Demek ki üç katına çıkarılırsa bu ikisi beş saatte bu depoyu doldurabilirmiş diyorum. Cevabım E seçeneğidir.